Bugün sizlere yeni kurduğum akvaryumların tüm aşamalarını tek tek göstereceğim. Haydi hep birlikte kuruluma başlayalım. Akvaryum kültürüne hoş geldiniz. Yeni kuracağımız tankları bu profil üzerine yerleştireceğiz. Altta 150 santimlik bir akvaryumumuzu zaten boylandırma için kullanıyoruz. Damızlıklar içinde üstte 4 tane akvaryum kuracağız. Demir profilimizin üzerine MDF lam kestirdim ve kenarlarına bant çektirdim. Çünkü MDF suya karşı suntaya göre daha dayanıklı. Akvaryumlarımız bunlar. 4 adet 60-40-40 ölçülerinde akvaryum. DS44 ve süper red vatozları buraya yerleştireceğim. Ben bunları ikinci el olarak aldığım için sirkeli su ile güzel bir şekilde temizledim. Size de bunu öneririm. Sonrasında sump bölmelerinin alt kısımlarına cam kesip onları silikonladım. Böylece yerleştireceğim süngerler en alta inip su geçişini engelleyemeyecek. Sumpların ölçüsüne göre biyolojik süngerleri keserek hazırladım. Her akvaryum için ilk bölmede 3 tane, ikinci bölmede ise 1 ya da 2 tane olacak şekilde süngerleri kestim. Akvaryumların yanlarında mavi folyo vardı. Fakat ben arkalarına da folyo yapıştırdım. Folyoyu yapıştırırken yapmanız gereken folyonun yapışkan kısmını çıkarmak ve şimdilik yapışmayı önlemek için su sıkmak. Aynı şekilde akvaryumun camına da su sıkmanız gerekiyor. Böylece folyoyu rahat hareket ettirip ayarlayabilirsiniz. Tüm akvaryumların arkaları görüldüğü gibi siyah folyo ile kaplandı. Tüm bu işlemlerden sonra silikonların ve arka fonların kurumasını bekledim. Sonrasında tüm akvaryumları yerine yerleştirdim. Son aşama ise suyu doldurup balıklarımızı yerleştirmek oldu. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere yeni kurduğum akvaryumların tüm aşamalarını tek tek anlattım. Sormak istediğiniz bir konu olursa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olmadıysanız abone olarak bizlere destek olmanız bizler için çok önemli. Herkese sevgiler, saygılar, zevkli hobiler dilerim.